Herkesin bir planı var. Bugün Cuma. Tevhid temelli, akaid temelli sohbetlerimize devam edelim. Herkesin bir planı var. Allah'ınsa bir hükmü. Galip olacak olan onun hükmüdür. La galibe illallah, mekerallahu. Birileri haşa Tanrı'yı kıyamete zorlama çabasındayken, birileri de haşa Tanrı'yı iktidara zorlama çabasında. Şöyle düşünüyorlar. Şu şöyle olursa bu böyle olur. Bu böyle olmasa şu şöyle olmaz. Oysa Cenab-ı Allah bize hayır gibi gelen şeylerde şer, şer gibi gelen şeylerde hayır murat etmiş olabileceğini söylüyor. Böyle düşünenler, haşa Allah'ın bazı kötülükleri engellemekte ya da bazı iyiliklerin hayata geçirilmesinde gücü yetmediği gibi bir şuur altına sahipler. Az önce söylediğim gibi bir düşünce şeytani bir düşüncedir. Kimse Allah'ı mecbur bırakamaz ya da engelleyemez. Ya da Allah iradesini gerçekleştirmek için kimseye muhtaç değildir. Haşa, Allah dünyayı bir makine gibi kurup sonra da arkasına dönüp gitmiş de değil. O her şeyi görmekte, duymakta, bilmektedir ve hüküm sahibidir. O bizim idrakimizin ötesinde. Ancak zatı hakkında kitabında verdiği bilgilerle sınırlı olarak anlayabiliyoruz. Bir topluluğu Allah'ın gazabından koruyacak ya da onun onlar hakkındaki iradesini engelleyecek bir güç yoktur. Hiçbir kişi, lider, önder, neyse o her kimse böyle bir güce sahip değildir ve olamaz. Her topluluk layık olduğu gibi idare olunur. Güçlü bir kral ya da kutsiyet atfedilen birilerinin bu liyakat ölçüsünün dışında bir tasarrufta bulunamaz. Kim Allah'ın rızasının dışında birilerinin yardımını almak için onlara yaklaşacak olursa Allah onları onların başına bela eder. Onlar sonuçta kaçtıklarını sandıkları şeye doğru koşarlar. Onların işlerini sarp dağlara sardırır. Üstlerine pislik yağdırır. İşlerinin bereketini kaldırır. Allah dilerse dinine yardım edenlere yardım için bukalı şeytanları bile memur edebilir. Siyaset, ticaret tamamen rasyonalist, pragmatik ve determinist bir hal aldı. Yani akılcı, kendileri ve o günle ilgili faydacı, sebep-sonuç ilişkisine dayalı mantıksal bir süreçle açıklanabilen her şey sanki meşru gibi. Bu anlamda gayeye giden her yol meşru gibi makyavelist bir anlam çıkıyor. Eğer daha iyiye ulaşmak ve korktuklarımızdan emin olmak istiyorsak, yapmamız gereken kendimizi değiştirmek. Ama herkes bu konuda kendilerinin en doğru adres olduğu iddiasında.
Herkes kendini değiştirmek yerine kurtarıcı bir lider, bir önder arıyor. Oysa peygamberlerin bile kurtarıcı bir gücü yok. Onlar kurtuluşa çağırırlar. Hiçbir şey gelişi güzel değil. Bizim kontrolümüzden çıkmış olabilir belki. Ya da başkalarının, şeytanın kontrolüne de geçmiş olabilir. Temel gerçek bu değil. Her şey ilahi bir kontrol altında. Hayır ya da şer Allah'ın iradesi içinde. Bizim korkularımız, telaşımız işte bu noktada düğümleniyor. Oysa olması gereken bu ahval ve şerait altında Allah'ın bizi gördüğü, duyduğu, olanların onun iradesi içinde olduğunun farkında olarak onun ipine tutunmak, onun rızasına yönelmek suretiyle kurtuluşa erebileceğimizi düşünmemiz gerek. Aklımızı kullanacağız. Ama akıl doğru bilgi, tefekkür, ehliyet ve liyakat sahibi insanlarla istişare, şura, hikmet arayışı, irfan, bizi irfana yönlendiren marif ile mümkün. Marif burada gizliydi. Oysa biz şu halimize, kaçtığımızı sandığımız şeye doğru koşuyoruz. Savaşmamız gerekenlerle birlikte olup onların yardımını kazanmaya çalışıyoruz. Savaşmamız gerekenlerle kucaklaşıyoruz. Hani Allah'a dayanacak, sahaya sarılacak, hikmete ram olacaktık. Şeytan oltasına para, makam, kadını takmış. Bizi tek tek avlıyor. Daha önce İsrailoğullarını ve İsevileri avladığı gibi şimdi de bizi avlamaya çalışıyor. Kitabı değiştiremeyince onun yorumunu değiştirmeye çalışıyor. Din olmayan şeyleri dinmiş gibi insanlara kabul ettirmeye çalışıyor. Dini ritüeller, seremoniler, ikonalara boğmaya çalışıyor. Daha vizyoner, keyifli hazlar içeren bir din sunuyor bize. Kabe'ye tepeden bakan otellerde muhteşem sesleriyle istediğiniz hafızdan anlamını bilmediğimiz dini metinler okuyorlar bize. Güzel camiler yapıyoruz. Ne yazdığını bile bilmeyen, yazdıkları şeyin mana ve ruhundan azade hattatlarımız da var. İlahlarla dost ilahiyatçılarımız da. Kur'an'da öyle değil miydi? Rivayet olur ki Karun, Hazreti Musa ve Hazreti Harun'dan sonra Tevrat'ı en iyi bilenlerdendi. Eğer tek başına bilmek yeterliyse, şeytan aslında hakikatin farkındaydı. Anlamak da yetmez. Ona iman ettiniz mi? Ve iman ettim. Ve o iman ettim dediğiniz şeyi yaşıyor musunuz? Yoksa siz iman ettim demekle yakanızın bırakılıverileceğini mi sanmıştınız? İdol, putçuk edindiğimiz dini, siyasi önderler, kanaat önderleri eğer sizi Allah'a değil, kendilerine çağırıyorlarsa onlar şeytanın oltasına taktığı yemlerden başka bir şey değillerdir. Dikkat edelim. Şeytan bizi Allah'la aldatmasın. Peygamberler de insanları kendilerine değil, Allah'a çağırırlar. Resul aynı zamanda bizim gibi bir insan, bir kul, içimizden biri.
O güzel bir insandır. Onun için Allah onu Resul olarak, vahyin habercisi ve güzel bir örnek olarak göndermiştir. O aramızdan seçilmiş bir kişidir. Ama bilelim ki göklerin hazinesinin anahtarı onun ellerinde değil. Ona salat ve selam olsun. Unutmayalım ki şeytan da Allah'ın iradesi içinde ve o Allah'ın müttaki kullarına bir zarar veremez. O sağımızdan da solumuzdan da gelebilir. İçimizden de, başkalarının ağzından da, dışımızdan da seslenebilir. Özellikle sağımızdan gelene ve içimizden seslenene daha çok dikkat edelim. Selam ve dua ile.